Merhaba canım takipçilerim. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Şimdi her şeyden önce şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz önümüzdeki dönem eğitimlerim başlıyor. Hem de YouTube kanalından, katıl butonundan başlıyor. Şöyle bir şeye karar verdim. Astroloji eğitimi zaten duyurdum, paylaştım biliyorsunuz. Orada detaylı olarak da anlattım. Önümüzdeki dönemde de hani başka sorularınız, başka şeyleriniz olursa daha detaylı olarak da anlatacağım. Şöyle ki özellikle bu astroloji eğitimi 7 Haziran'da başlayacak ama öncesinde katıl butonundan aktifleyip başlatmanız lazım. Yani Haziran'ın başında başlatabilirsiniz. Ama ben şöyle bir şey düşündüm. Hem beraber de denemiş hem de başlamış oluruz. Şimdi şöyle iki tane birkaç kademesi var biliyorsunuz şeyin içinde. Bu arada 24 Nisan'la ilgili de bahsedeceğim. Birkaç tane kademesi var biliyorsunuz. İşte Jüpiter üyeliği var. En yüksek 350 lira. Astroloji eğitimde 350 lira olacak. Onun altında bir tane daha üyelik var. O da 300 lira olacak. Ondan sonra onun da hatta adını, ismini belirleyecektik. Rahu hatta <laughs> olabilir dedim. Ondan sonra onun dışında Güneş ve Venüs üyelikleri var. Ama şimdi onun altındaki 300 liralık eğitim için mesela bazısı da astroloji eğitimi istemiyor ama benim mesela bilgilerim, kendi hayatlarında bir şeyleri yaratmak, farkındalığa dönüştürmek, ondan sonra benim bildiğim işte kişisel gelişimle ilgili spiritüel, ruhsal konularla ilgili meditasyonlar ve teknikleri öğrenmek istiyorlar. Hayatlarında işte bir sürü çeşitli yaratım çalışmaları yapmak istiyorlar. Kitaplarımda anlattığım teknikleri öğrenmek istiyorlar, görmek istiyorlar. O insanlar için her ay 4 tane ders yapacağım. Ondan sonra bir eğitim programı başlatıyorum. Onu da özellikle Mayıs'ın sonunda başlayacak. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Özellikle Mayıs'ın hemen söylüyorum 27'sine başlayacak. Ama öncesinde bu eğitime katılmadan önce arzu ediyorsanız Mayıs'ın başında katıl butonundan bu 300 liralık eğitim şeyini alabilirsiniz. Açacağız onu. Onu ayarlayacağız farklı seviyeler şeklinde. Ondan sonra Mayıs'ın başında alabilirsiniz. O sırada Jüpiter üyeliğini alırsanız hem astroloji hem onu da ikisini birden alabiliyorsunuz bu arada. Yani astroloji eğitimi 350 lira, o da 300 lira değil. 350 liralık Jüpiter paketini aldınız mı hepsini alabiliyorsunuz. Anladınız mı? Ama ben astroloji eğitimi istemiyorum. Sadece kişisel gelişim, spiritüel, ruhsal, meditasyon, tamamen onu istiyorum dediğimiz 300 liralık paketi alıyorsunuz. Can ben onları da istemiyorum. Sadece senin Ondan sonra soru cevaplarını seyretmek, YouTube kanalındaki işte meditasyonunu vesaire şeyini seyretmek istiyorum YouTube kanalından mesela ve sorularım, şeylerim mesela çıksın önünde, işte emojiler oluyor. O zaman daha uygun bir fiyat var. Altında göreceksiniz. Farklı kademelere bölünüyor. Onlardan istediğinizi alabiliyorsunuz. Tamam mı? Böyle bir seçenek sundum. Ama hani üsttekini aldım, onun üsttekini de alınca bir daha ekstradan daha fazla ödeyeceğim değil. Aylık bir tane parası var. En üsttekini aldım, aşağıdakinin hepsi oluyor. Kademesine göre ne kadar istiyorsanız. Öyle bir şey düzenledim. Şöyle bir şey, Mayıs ayında eğer başında alırsanız paketi, Mayıs ayında başlatırsınız. İçinde 6 saatlik sözcüklerin gücü eğitimim var. Onu almış olursunuz. Bu sırada bütün videolarımı da seyretmiş olursunuz. Öncesinde o ay yeni ay meditasyonu, toplu enerjisel çalışma yaptıracağım ve soru cevap yapıyorum zaten her ay. Onlara da katılırsınız bu arada başlamadan önce. Hem de güzel olur. Astroloji eğitimine başlayacak olanlar için de bunu söylüyorum. Öncesinde buna hani katılmış, başlamış olabilirsiniz. Sonra da Haziran ayında 7 Haziran'a gelirsiniz. Ya da istiyorsanız yok Can ben hani para olarak o kadar vermek istemiyorum, Haziran ayında 350 liralıktan başlayacağım derseniz Haziran'ın direkt başında da 7 Haziran öncesinde de aktif edebilirsiniz, başlatabilirsiniz. Ama daha altlarını alırsanız 350 liralığın altını alırsanız şey yapamıyorsunuz. Sadece sonradan upgrade etmeniz, yükseltmeniz gerekiyor. Ha, 300 liralık paketi alıp daha sonradan upgrade edebilirsiniz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? YouTube kanalında telefondan çıkmayabilir. Bilgisayardan daha net çıkar. Bazı telefonlar çıkıyor, bazı telefonlar çıkmıyor. Video bölümlerine girdiğiniz zaman, bastığınız zaman join, katıl butonu oluyor. Ona bastığınız zaman çıkıyor zaten. En üsttekine, en pahalısı <laughs> 350 liralı olanı alıyorsunuz. Burada en pahalısı diyorum ama biliyorsunuz şu an bu fiyatta bir astroloji eğitimi yok. Ondan sonra aynı zamanda da sadece astroloji eğitimi değil, içine kişisel gelişim şeyleri de koyuyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bu 300 liralık mesela paketi aldığınız, 350'nin içinde de dahil zaten o. 300 liralık paketi aldığınız zaman aynı zamanda yeni ay meditasyonu o ay, her ay yeni ay meditasyonu, toplu enerjisel çalışma yaptırıyorum. Bir de soru cevap yapıyorum. Onların hepsine de katılabiliyorsunuz. Ama bu eğitimlerime de canlı olarak özellikle katılabileceksiniz. Canlı olarak orada sorular soracaksınız, şey yapacaksınız. Ben anlatacağım, edeceğim. Karşılıklı güzel bir diyalog olacak. Sonra da kaydedilecek. O an katılamadığınız sonradan girip de videoları sonradan girip de tekrar da ayrıyeten de seyredebileceksiniz. Böyle güzel bir yanı da var. Onu da söylemek istiyorum özellikle.
Evet. Bu seminerim, yani bu seminer serim, hani kişisel gelişimle ilgili, benim fayda elde ettiğim bütün teknikler, bütün şeylerle ilgili tek tek, tek tek, tek tek üstlerinden geçeceğim. Ondan sonra tek tek, tek tek hepsini anlatacağım. Hepsiyle ilgili çalışmalar tek tek yaptıracağım. Bir de sizin sorularınız ve sizden gelen şeyler üstüne de farklı çalışmalar, farklı şeyler yapacağım ama öğreteceğim. Anlatacağım. Şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın, şunu şöyle yapmalısınız, bunu böyle yapmalısınız. Nasıl yapıyorsunuz? Teknik olarak göstereceğim, anlatacağım, konuşacağız. Bir sürü farkındalıklar kazanmakla ilgili de böyle bir seminer serisi yapacağım. Ben şu ana kadar hayatımda bu noktaya gelene kadar nelerden fayda elde ettim? Sizler de farkında olarak öğrenerek neler elde edebilirsiniz? Sayısız eğitim aldım biliyorsunuz. Eğitimlerimden en fayda gördüğüm, beğendiğim şeyleri de paylaşacağım. Teker teker adım adım yapacağım. Her ay 4 tane olarak seyredebileceksiniz. Aynı zamanda soru cevap videosu ve şey de olacak içinde. Yeni ay enerjisel çalışması da olacak. Evet. Böyle bir seri, bilginiz olsun. Şu an zaten Nisan sonuna yaklaşmış bir durumdayız. Arzu ederseniz Mayıs'ın başında katıl butonundan aktive edebilirsiniz. O mesela diyelim 300 liralık aktive ettiniz. Ya da isterseniz 350 liralık olarak da direkt aktive edebilirsiniz, başlatabilirsiniz. Ettiniz. O zaman şöyle oluyor. O zaman bu sırada diğer yeni ay meditasyonu halihazırda kayıtlı olan videolarım, onları da öncesinde seyretme şansınız olur. Böylelikle hani hazırlık bir şekilde ilerlersiniz hem de başlatmış olursunuz. Bunu da dip bir nokta olarak söylemek istiyorum. Şimdi gel gelelim 24 Nisan 2022 tarihine. Şimdi bugün bir kere her şeyden önce Salı Sati var. Yani Satürn'le Ay aynı evde. Tamam, Jüpiter yükseliyor. Gece saat 12'den itibaren Ay Jüpiter birleşimi var. Ama ben bugün yeni bir şeye başlamak için iyi bir gün olduğunu düşünmüyorum. Bugün açıkçası o yüzden şu saat şu saatte bir şey vermenin ötesinde bugün çok iyilik yapmanız gerektiğini, evinize temizlik yapmanız gerektiğini, evinize feng shui yapmanız gerektiğini, özellikle annenizle, anneannenizle, babaannenizle, ailedeki kadınlarla ilgili bir şeyleri şifalandırmaya yönelmeniz gerektiğini, atalarla ilgili meditasyonlar yapmak gerektiğini, aynı zamanda bol şekilde atalarınız adına iyilikler yapmak. Hatta şöyle bir şey diyebilirsiniz. Mesela annemin şu ana kadar adayıp da yerine getirmediği adakları adına da mesela deyip bir iyilik yapabilirsiniz. Kurban kesmek değil ama bir iyilik yapabilirsiniz. Özellikle gerçekten yardıma muhtaç birisine, bir şeye. Ondan sonra babamın İşte adayıp yerine getirmediği adaklar adına, işte anneannemin, babamın, dedemin, büyük dedemin, atalarımın adına vesaire böyle iyilikler yapın. Onun dışında kendiniz de kesinlikle iyilikler yapın. Muhtarlıklara gidin. Fakir, yardıma muhtaç, kötü durumdaki insanlara sorun. Sobası olmayan soba alın, su ısıtıcısı olmayan su ısıtıcısı alın. Yani böyle insanların temel ihtiyaçlarını karşılayacak şeyler. Mesela okumaya çalışan öğrencilerin bilgisayara mı ihtiyacı var, telefona mı ihtiyacı var, kitaba mı ihtiyacı var, kaleme mi, deftere mi, neye ihtiyacı varsa onunla ilgili bağışlar yapın. İyilik yapmaya odaklanın. Temaya girin. Tamam Beyza. Temaya girin. Ağaç bağışlayın Tema Vakfı'na. Onun dışında zor ve kötü durumdaki hayvanlara mama yollayın. Ameliyat paralarını karşılayın. Bol bol farklı farklı iyilikler yapın. Bol bol bugün. Bugün odağınız iyilik yapmak olsun. Evet canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Ha bir de bugün siyah, lacivert, koyu mavi, mor, eflatun, gri, kahverengi, bordo renkler kullanmayın. Bu renklerde taşlı kristallerden uzak durun. İnci, ay taşı, opal taşı da kullanmayın. Bol kırmızı renk kullanın, bol sarı renk kullanın. Bu renkleri basın. Yani çorabınızdan iç çamaşırınıza, üstünüzden nevresim takımınızdan her şeyinize kadar bugünün öncesinde geceden hatta öncesinden başlayın. Mümkün olduğu kadar bugün de geçsin, üstüne bir gün daha geçsin. Öyle o şeyde olursanız çok daha iyi olur. Onu basın. Bir de mümkün olduğu kadar daha vejetaryen, daha vegan beslenmek için güzel bir gün. Ben beslenme uzmanı ya doktor değilim ama astrolojik olarak hani bugün daha böyle sebze ağırlıklı beslenmekle ilgili güzel bir dönem. Hani glutensiz ve sebze ağırlıklı beslenmek için çok iyi bir gün. Evet canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşçakalın. Bye bye.